Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar. Keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Ben Yasemin Keyfinizin kahyalarından. Ben de kah kahyalardan Tolga. Büyük konuşmayı konuşacağız bugün. Hmm, büyük konuşmayı konuşmak. Da Çok enteresan. konuşuyoruz ya büyük. Sonra da başımıza <laughs> geliyor filan. Şaşırıyoruz bazen. Bazen şaşırmıyoruz artık. Hatta ben artık bir noktaya geldim ki çünkü büyük konuşmakla özgüvenli olmanın arasındaki farkı da konuşacağız ya yani evet. kibirle bir şekilde büyük konuşmak o duyguyu tatmadığın için büyük konuşmak atıp tutmakla özüne güvenmek arasında ben de onunla ilgili şöyle diyorum bazen Hı. yani böyle ileride çok başıma gelmesini istediğim bir konular varsa böyle atıp tutup büyük konuşacağım o konularla ilgili diyorum ki başıma gelsin <gülüyor> <gülüyor> hani demişken olsun o, hesabı evet, aynen <laughs> Aslında o ikisi arasındaki güzel fark oluyor. Bir de büyük konuşmanın karmayla ilişkisinde konuşacağız. Çünkü sorularda çok fazla bizi karmaya da yöneltti. Onun için karmaya da değineceğiz bugün. Evet, o iyi olur. İnsan neden büyük konuşur hocam? İnsan niye büyük konuşur? Büyük gözükmek için Yasemin. Vay. Hikaye Küçüklüğünden bu. aslında yani. Ama bak bazen kendine bazen dışarıya karşı büyük gözükmek evet. için. Tamam ama bazen kendine bazen dışarıya küçük gözükmek için aslında o zaman yani yani büyük <laughs> nasıl? konuşma bir dakika büyük konuşma gereği duyan insan ama özgüvenden büyük konuşmaktan bahsetmiyorum. Atıp tutmalarından hani böyle martaval okumalarından falan bunu yapma sebebi esasen içeride küçük olduğundan değil mi yani gerçekten büyük olan bir insan içeride özgüvenli olan bir insanın atıp tutmak gibi bir derdi var mıdır ki? Olmaz. Hı. Sadece kendini ifade etmek gibi bir derdi var. Tabii ki. Ya. Fakat kendini ifade kendi içinde küçük olan insanlara da kibir gibi gözükür. Kesin. Dolayısıyla ya sen kibirlisindir, ya karşındaki kibirlidir. İkisinden birinde de büyük konuşmak kötü olarak algılanır. Kesin. Aslında hikaye bu. Diyelim sen kibirlisin ve diyorsun ki, bak ben o kadar hayat üstünde kontrol sahibiyim ki ve o kadar bu konuda bilgiliyim ki ve o kadar öngörüleyim ki, hepiniz gerizekalısınız. Ben size sizin bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim şimdi diyorsun. Zaten bu elektrikle söylediğin için. Karşıdaki de şunu diyor söylesin bakalım diyor. Tamam mı? Hı hı. Ve şunu bekliyor bakalım dediği olacak mı? Tabii ki. Yani sen bir nevi aslında karşı tarafa bir güç gösterisi yapıyorsun. Fakat işin kötü tarafı şu. Bunu var olmak için yapıyorsun. Yani senin kendi halin o kadar güçsüz ki güçlü gözüküp var olmak için ortaya bir iddia atıyorsun. Ve bu iddianın arkasını doldurmak için de kendini strese sokuyorsun. Diğer insanlar da patlamış mısırlarını alıp senin patlayacağın noktayı bekliyorlar. Şimdi bu en yaygın olan büyük konuşma kısmı. Tamam mı? Fakat burada topluluğun da genel olarak şöyle bir huyu var. Büyük konuşanın aslında fazla sivrileceği düşüncesiyle homojenize etmek için toplumu büyük konuşmak ayıplanan bir harekettir. Yani derler ki sen lütfen büyük konuşma. Bilmediğin şeyler var. Sen şu an atıp tutuyorsun derler. Halbuki o kişi içinden geçeni de söylüyor olabilir. Mesela onun karşıdaki insan kendi kibirini ne yansıtmıyorsa yapabilir. Karşındaki seni kendini anladığı kadar anlar Tabii tamam mı? Tabii ki zaten. Sen mesela içinden diyelim gelen büyük bir özgüvenle ki özgüven ne demiştik hatırlarsın? Özellikle. Özüne güven. Kendi içinden gelen sese, dürtüye, içinden gelen sezgiye güvenmek demek. Şöyle büyük konuşabilirsin. Bir gün mesela Kadıköy-Beşiktaş vapurunda gidiyorsundur. Tamam mı? elini de bir simit çay almışsındır. Arkadaşınla oturuyorsundur. Canım çekti. Kışın ortasında. Tabii <laughs> ki. Neyse, dersin ki var ya biliyor musun? Seneye biz benim teknede olacağız. O da der ki ya kardeşim büyük konuşma. Neye göre söylüyorsun? Der ki bilmiyorum. Denize bakarken kendi teknemde gibi hissettim kendimi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de böyle şeyler söylerim bazen böyle büyük konuşurum hmm. ama bazen de olmaz. Evet. Ama çok okuyayım onlar. Sorun yok ki. Çünkü şunu şunu yaşıyorum. Bazı insanlar orada şey derler. Yani böyle büyük konuştuğum zaman çünkü. E, o zaman hayal kırıklığının da büyük olabilir ya. Evet. Ve ben de çok okeyim ona. E, büyük çok seviyorum onu. Yani hayal kırıklığına bayılıyor muyum? Hayır. Ama yani bazen bazı insanlar hayal kurmuyorlar sırf gerçekleşmesinden korktuğu için ve onlar büyük konuşmayabiliyorlar. Çünkü o konuştukları o yani büyük konuştukları tutuyor. şeyin gerçekleşmemesinden o kadar korkuyor ki. Evet. Kendini geri tutuyor. Ama bak bunun aynısı aşkta da olur. Tamam mı? Bir duygunun sabitliğini talep ederiz. Eğer bir şeyden hoşlandıysak hep kalsın isteriz. Mesela sen geniş geniş bir hayalini anlattın. Hayalini anlatırken o kadar iyi hissedersin ki kendini, o hayalini sürekli beslersin istemesen bile. Onu kaybetmemek için. Aşk da aynıdır. Mesela birine aşık olursun, o halini o kadar seversin ki aşkın bitmesin diye uğraşırsın halbuki belki içinde ufak ufak bitiyordur. Ve sen o duygu benle kalsın ki ben bu kadar mutlu olmaya devam edeyim gibi bir yerden çıkar o. Yani aslında hayal edenin hayalini o an ağzından çıkaracak kadar yoğun hissetmesi hali bir andan ibarettir. Bu bir "oh be ne güzel bugün" demek gibi. Tamam mı? Bu bir dakika yaşayabilir, seninle bir ömür yaşayabilir. O seninle hayalin arasındadır. Fakat dışarıdan bakan kişi bunu duyduğu zaman gerçekten senin özünden geliyorsa, senin güveninden, kendi hislerine güveninden geliyorsa içi titrer der ki Yasemin ne dedin ya hani hakikaten o kadar içten söyledin ki der bak içten söyledin ki tamam mı bu büyük konuşmak değildir bu içindekini konuşmak bu bilmektir ya <laughs> evet bilme halidir doğru söylüyorsun ve orada sen aslında çok hayata dair bir şey yaparsın çok içten bir hareket yaparsın fakat bir de diğeri vardır Kadıköy vapuruna binerken zoruna gidiyordur. Simitten de keyif almıyorsundur. Ve o vapurla zaten işe gidiyorsundur yetti bu zulüm hesabı tamam mı? Hani anarşist bir havayla otomatik olarak şey dersin hani biliyor musun ben ayarladım şunu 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 yapacağım bunu bunu yapacağım benim teknede geçeceğiz seninle Beşiktaş'a dersin. Tamam mı? İşte bunu dediğin dakikada sen aslında bak ben neyim diyorsun ama bunu kendine de söylüyorsun. Şimdi bu bu örnek anladım ama biraz daha sorular da şeyin üzerine neden büyük konuştuklarımız başımıza gelir? Yani biraz daha o atıp tutmalarımız tam o ayrı <laughs> O ayrı. Şimdi birinci kısımdaki atıp tuttuklarımız başımıza gelmez. Daha Hı -hı. doğrusu gerçekleşebilir ama bize zarar vermez. Çünkü atıp tutmuyorsundur. İçindekini paylaşıyorsundur. Evet. Bir insana seni seviyorum demek gibidir. İkincisi ise başına gelebilir. Çünkü karma diye bir gerçek var. Evet. Birazcık karmayı hatırlatalım. Hı -hı. Arkadaşlar Karma'yı hani çok dinleyenler biliyordur ama tekrar hatırlatmak gerekirse Karma bir rehber öğretmendir. Rehber öğretmenin işi şudur. Binlerce ders olan bir hayatta senin ilgin neye dönükse onu kullanarak sana bir şeyler öğreten bir öğretmendir. Senin ders seçimlerini yapar. Örnek veriyorum. Hastalığı mı çok kafaya takarım. Karma yaşatacağı tüm duyguları ve dersleri bana hastalıklar üzerinden yaşatır. İlla ben değilim hasta olmak zorundan ama kodular tıbbi olur. Bir kişiye kafayı mı taktım ve onsuz yaşayamayacağıma kendimi mi inandırdım? O zaman o kişiyi kaybetmekle öğretir bana onsuz bir şeyleri. Onsuz da yaşayabileceğini gösterir. Aynen. Yani sen aslında seni ite kaka bir şekilde ihtiyacın olduğunu zannettiğin ya da takıldığın şeye takılman gerekmediğini anlatmaya çalışır. Bu aslında çok iyi niyetli bir çabada çünkü hayatta akabilmeni, devam edebilmeni sağlar. Orada takılmamanı sağlar. Ve sen eğer bir konuda büyük konuşmayı bir kaygıdan kaynaklı veyahut da bunu yapma ihtiyacım var diyerekten sentetik olarak yapıyorsan karma sana der ki, ha dersen kafaya bunu mu taktın? Ve bununla kendini güçlü mü hissetmek istiyorsun? Ben senin güçsüzlüğünü bile bunun üzerinden sana yaşatırsam sen böyle şeylerle güçlü olma çabanı bırakırsın. Şimdi bir tane örnek verelim. Hı, örnek verelim. Dersin ki mesela, ben dersin. Borsada öyle hisselere yatırım yaptım ki bak 6 ay sonra sana dediğim Bodrum'daki evi alıyorum. Dedim tamam O da dedi ki karşındaki nasıl bak kardeşim dedi şak diye açtı ekran tamam bak gördün mü işte trendlere bakıyorum oradan AI'ya hesaplattım onu yaptım. Üç tane borsa tüyon var bütün parayı yaptım işte evi de sattım borsaya yatırdım dedi adam. Seni de ikna etti arkadaş dedi ki abi sen yani bir borsa gurususun bir yatırım gurususun dedi çıktı. Öyleyim değil mi <laughs> falan diye. Bir bakarsın çat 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 çat. Hepsi aşağıya gelir tamam mı? Çünkü hayatta senin gözetleyebileceğin değişken sayısı onsa hayatta senin istediğin şeyi etkileyen on bin değişken vardır. Peki bir de şöyle tarafı var. Ee, Yasemin'in sorusu ve bu da çok önemli. Birilerini yargılarcasına konuşurken de büyük konuşmak mıdır ki başımıza gelir? Ha, orada gene karma var. Evet. Yasemin. Ama oradaki karma demin dediğimizle aynı değil birilerini yargıladığında aslında sen yargıladığın kişi yeterince tanıyor musun? Birinci soru bu. Tanımadığın bir insanı yargılıyorsan toplum adına yargılıyorsundur. Kendi adına yargılamıyorsundur. Ve toplum adına yaptığımız yargılama kabuller üzerinden yapılır. Doğru bir insan var farz ederek o insana benzeyen taraflarını yargılarız karşımızdaki. Karşındaki insanı tanıyor olsam bile onun o an yaşadığı duyguyu tanımadığın için yargılıyor olabilirsin. Saygın olmayabilir. Doğru söylüyorsun. O duyguyu tanımadığın için bu yüzden de için Şimdi o duyguyu sana yaşatmak için hayat zaten sana aynı şeyi getirir başına. Aynı şey. Bu karma der ki bu sefer. O der insanların kendilerine özel bir hayatı olduğunu ve herkesin kendini yaşadığını bilmediği için böyle diyor. Hadi ben de ona böyle bir şey yaşatayım ki o gün aklına gelsin anlasın ki herkes kendine yaşıyor. Bunu anlasın diye yapar ama biz deriz ki hayat sen beni hiç sevmiyor musun deriz ya. Aslında sen seni sevmiyorsun. Sen sadece hissettiklerin üzerinden yaşamaya kalkarsan o zaman böyle durumlara düşmezsin. Bu dersleri de almak zorunda kalmazsın. Bu derslerin amacı bu arada bizi doğru insan yapmak değildir. Fark ettirmektir sadece. Ve fark ettiğin anda biter. Bütün dersin. Evet fark ettiğin anda biter bütün ders. Yani e, bence bu şey çok fazla oluyor. Duygular da yani başkasının hissettiği şeyi anlamadığım için büyük konuşuyorum ve aynı şey benim de başıma geliyor bu dersin yani bazen ya bilmem ne şunu şunu nasıl yapıyor anlamıyorum dersin mesela anlamazsan hmm. anlatır sana karman zaten. Aynen öyle. Ya da kendini onun yerine koyamazsın. Çünkü başkasına akıl vermek hep çok kolaydır. Ama o evet. aynı şey kendi başına geldiğin zaman uygulaması zordur. Akıl verdiğin kişi de bir gün sen aynı duruma düşersen sana aynı akıl verir. Çünkü akıl vermek zaten kolaydır. <laughs> Tabii. Onun için de birbirinle konuşurken aslında... Çünkü biri sana bir şey anlattığı zaman bunu da konuşuruz ya duyulmak bölümünde de konuştuk. Yani aslında oradaki derdi belki de onun duyulmaktır ama sen ona hep bir akıl vermeye çalışırsın. Evet. Ve ben kendim şunu çok yaşadım. Başkasına verdiğim akıllarda bir dönüp yani çok fazla dilimde olan bir şey varsa bir dönüp kendime baktım uygulayabiliyor muyum diye hayır uygulayamıyorum. O zaman da hayat bana eğer ben aynı aklı vermeye devam edip aynı duyguyu kendime yaşatmıyorduysam bir bakıyorum aynı duygunun içinde veri veriyor beni. Çünkü <laughs> aklı vermek kolay mevzu onu yaşayabilmek Tabii. aslında. Ama işte arkana çok büyük bir grubu alır akıl vermek kolaylaşıyor. Tabii ki. Mesela örnek bir araba kırmızı ışıkta geçtiği zaman 150 kişi protesto ediyor. Çünkü herkesin kırmızı ışıkta durulacağına dair bir fikri var. Kimse bakmıyor o adamın hastası mı var ölüsü mü var yani bilemezsin ne olduğunu veyahut da adamın niyeti kötüdür. Fakat arkana kalabalık aldığın zaman kendini daha doğru hissetme durumu var. Ve senin dediğin şöyle çok önemli. Zaten arkadaşlar size karma'nın bir şey öğret öğretmesi gerekmese, öğrenecek hiçbir şey kalmasa zaten buranın bir anlamı yok. Hep diyoruz ya burası bir tiyatro sahnesi. O yüzden büyük konuşun, dersinizi de alın. Bir problem yok. Yeter ki fark edin ders aldığınızı. Çünkü hayattaki bir bizim dışımızdaki her şey bir ayna olduğu için karşımızda kendimizi görebilmemiz için önce kendimizin o hale gelmesi lazım. Yani eleştirdiğimiz şey haline gelmemiz gerekiyor senin dediğin gibi. Ve bunu yaşadığında fark edenler mesela karma ile bir kere yüzleşiyorlar büyük konuşmak konusunda. Fakat öbürü yüzleşmiyor ve bu arada senin hakkında büyük konuşma isteği duymamda hiçbir sakınca yok Yasemin. Bunu dillendirmemde sıkıntı var. Hı -hı. Tamam mı? Ha, yani karma sen bunu düşündüğün zaman devreye girmiyor. Hayır, Mevzu söyle, söyleyip söylemem. Kelimelerin gücü var. Kelimelerin gücü var. Niye gücü var? Çünkü sen her an her şeyi düşünebilirsin. Bu senin özgür iraden. Örnek veriyorum. Bir şeyi çalmak istedin ama çalmadın. Çalmaktan vazgeçtin. Bir şey demek istedin, demekten vazgeçtin. Bir hataya düşmek üzereydin ve yapmaktan vazgeçtin. Bu da bir erdem. Ya bir şey söyleyeceğim. Burada konunun dışına çıkıyoruz belki ama bence bu söylediğin şey çok önemli. Çünkü insan bazen bir şeyleri kötü düşünüyor ve kendini kötü insan olarak isimlendiriyor. Evet. Halbuki orada seni iyi insan yapıp o kötü düşünceyi düşünüp onun harekete geçirmemek seni iyi Heh. insan yapıyor zaten. Çünkü o zaman sen güç sahibi oluyorsun o duygu üzerinde. Evet. Önce bak kötüyü düşünüyorsun, teslim oluyorsun. Kötüyü fark ediyorsun, farkında oluyorsun. Kötüyü tercih etmiyorsun, özgür iradeli oluyorsun. İyiyi yerine koyuyorsun, doğruyu yapıyor oluyorsun. Hı hı. Bu dörtlü basamağı takip ettiğinde kötü sayesinde iyi olmuş oluyorsun. Evet. Ve buradaki iyinin tanımı da sadece kendine uyan gibi olmak hı hı. baktığında. Şimdi mesela şeyde vardır. Sadece insanlar büyük konuşmazlar. Tamam mı? Mesela kurumlar da büyük konuşur. Ay, Sistemler evet. de büyük konuşur. Tabii. Belli insan grupları da büyük konuşur. Büyük konuşmanın hikayesi şudur. Bir konuda karşındaki insanların iradesini kırdıysan... Mesela bunu narsistler çok yapar. Karşındaki insanı kırdıysan senin büyük konuştuğun her şey... ...senin yapacaklarının teminatı olarak görülür. Bunu yaparak kitleleri yönetebiliyorsun. O yüzden insanlar büyük konuşmak istemeseler de politik bir enstrüman olarak bunu kullanırlar kendi grupları içinde. İlk önce büyük onlardan daha cesur olduklarını gösterip sonra bak daha neler yapıyorum diyerek arkalarından sürüklerler. Yani anlayacağın şu insanların bilinçsizce sadece kendini korumak için büyük konuşmasından çok bugün karşına çıkan büyük konuşma genelde sahte kibirdir. Oradaki insanları yönetmek için yapılır. Burada da kendini bilen insan aradaki farkı fark eder. Çünkü gerçekten içinden geldiği bir şeyi hevesle ve ferahlıkla söyleyen biri sana bile ilham olurken kendi korkusunu kapatmak için büyük konuşan veya her şeyi bildiğini zannederek aklını rahatlatmaya çalışan biri sende çok üzücü bir duygu yaratır. Buradan da o kişinin samimiyetini anlarsın. Ama burada da bak ne gizli. Özgüven edinebilirsin büyük konuşup başına bir şeyler gelerek. büyük konuştuğun şeyleri başarabildiğini görünce kendine güvenin artabilir. Çünkü içimden geldi bak ben bunu başardım diyebilirsin. Ya bu arada güzel bir şey söylüyorsun. Çünkü hem başarısız olabilirsin kendi tanımınca ve evet. özgüvenin gene artar. Çünkü deneyiminden öğreniyorsunuz. Hem de dediklerin doğru olabilir ve gene özgüvenin artabilir. Aynen öyle. Ve burada toplumsal tarafı da başta dediğim gibi unutmamak lazım. Çünkü senin sivrilmen istenmeyen bir dünya Tabii habitatı yani. var. Sivrilmemenin de ilk yolu genel doğruları kabul etmek olduğu için... ...senin büyük konuşuyor sıfatını aldığın durumlarda ortaya koyduğun doğrular genel doğrular değildir genelde. Ama burada bahsettiğim şey şu. Mesela bir çocuğun ben bu duvarı tırmanırım. Daki özgüveni ve büyük konuşması tırmanamasa bile o çocuğun öz ifadesidir. Evet. Ama birilerinin biz uzun süre enstitümüzde araştırmalar yaptık ve bu hastalığın çaresi budur diyen bir araştırma enstitüsü bir ilaç firmasının 5 sene sonra pardon aslında bunun daha iyi çözümleri varmış deme durumu olabilir. ...oradaki doğallığa takılmak gerekiyor. Ve dediğim gibi eğer hayatta her şeyi büyük konuştuğunu düşünüp susuyorsan... ...aslında kendini inkar ediyor olabilirsin. Çünkü kelimenin gücü dedin ya... ...kelime bazen konuşulduğunda güçlenir. Mesela arkadaşlar planlarınızı anlatmayın. Ama heveslerinizi anlatın. Dileklerinizi anlatın. Dileklerini sizin için çok doğal hissettiriyorsa... ...ve onları... Yapacak gücünüzün varlığını buram buram duyuyorsanız bunu paylaşmanızda hiçbir şey yok. Çünkü sizin o halinizi gören biri de kendi hayallerine sahip çıkabilir. O yüzden bunu yapmakta hiçbir sakınca yok. Açıkçası. Niye planlarınızı paylaşmayın diyorsun Çünkü plan yapmayın zaten bir mi? Planları şöyle paylaşma. Senin için akan bir süreç var. Sen başka birinin iradesini onun içine sokuyorsun. Mesela ben sana bir planımı anlattım. Planım derken de kafamda akan tıkır tıkır giden hı hı. ve böyle rayında giden bir şey var ama henüz neticelenmemiş. O yüzden planlıyorum. Bunu anlattığın takdirde karşındaki kişinin iradesini ve enerjisini sürece katıyorsun. Hı hı. Mesela ben sana anlattığımda sen bana endişe verebilirsin. Tabii ki. Kaygı verebilirsin. Moral vereceğim adı altında pervasızlık verebilirsin. Ben bir anda gevşeyebilirim konuya karşı. Ve biraz da mistik olacak ama seninle hayat arasında bazı diyaloglar vardır. Üçüncü kişiyi kaldırmaz. Sana sunacağı sürprizleri sabote edersin. Çünkü senin söylediklerin ve paylaştıkların o kişileri de olayın parçası yaptığı için senin adına hazırlanmış hediye paketleri otomatik olarak iptal edilir. O yüzden eğer bir şey paylaşmak istiyorsan plan aşamasında değil, başarılı veya başarısız olduğunda yani uygulama aşaması bittikten sonra tüm dünyaya anlatabilirsin. Ben bunu yaptım, böyle düşünmüştüm. Sonucu böyle oldu, böyle oldu diye. Fakat Biliyor musun ben böyle böyle yaptım, yarın da böyle yapacağım dediğin takdirde kendini sabote ediyor oluyorsun tamamen. Toparlayalım mı? Tamam toparlayalım. <laughs> Arkadaşlar büyük konuşmak dediğimiz şey aslında çoğu zaman konuşmaktır. Büyük konuştuğumuzu söyleyen karşımızdakilerdir. Biz bazen onlar bunu desin diye söyleriz. Kibirli ve güçlü gözükmek için aslında güçlüzüğümüzü kapatırız. Onları etkileyecek kriterler üzerinden konuşuruz. Bazen de içimizden geleni büyük bir coşkuyla paylaşırız. Onu da şuradan ayırt ederiz Yasemin. Sana birisi peki nasıl yapacaksın dediğinde dersin ki bilmiyor. Bilmiyor aynen. <laughs> i̇şte bu saflıkla söylediğiniz şey sizin kendinize olan ibadetiniz. Ya ve ne tatlı mesela sen bunu söylüyorsun. Karşındaki insana bunu söylediğin zaman bilmiyor dediğin zaman ona gerçekçi bile gelmez. Ve seni aynen. ezikleyebilebilir. Halbuki esas doğru olan budur yani. Aynen öyle. Ve sen bunu yaptığında bir nevi kendi niyetine de ibadet etmiş oluyorsun diyorsun ki ben buna bu kadar inanıyorum ki üç boyutlu dünyada ben bunu söyleyebiliyorum. Ve içinden taşar o zaten. Ve bu güçsüzlük değildir. Bu aslında inançtır. Bu kendine iman etmektir. Sen bunlara teslim olursan bunları yaptığında büyük konuşmuş olmazsın ve karmadan dayak yemezsin. Fakat sen her şeyi kontrol ediyorum görüntüsü verip aslında arkasında kontrol edemiyorum, mahvoldum kaygısı taşıyorsan Hayat sana hiçbir şeyi kontrol edemeyeceğini göstermek için büyük konuştuğun konuda seni ağzının üstüne vurur. <laughs> Son olarak da başkalarıyla ilgili büyük konuştuğumuz şeyler karmanın en sevdiği şeylerdir. Bizi erdemli yapmaya çalışmaz. Erdemli olmamız umurunda değil ama şunu der. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen orada bir laf ettin. Evet. Bu lafı büyük ihtimal bilinçsizlikle ettin. Madem aynada kendini görerek yaşıyorsun, şu aynaya ben bir seni koyayım da o halde bir bak bakalım gördüğünü beğenecek misin? Ve inşallah anlarsın büyük konuştuğun için başına geldiğini ki büyük konuşmamayı öğrenirsin. Tabii, aynen öyle. Ve bundan çıkmanın tek yolu vardır. Ya başına gelmeden yaptığını fark edip vazgeç hı hı. ya da başına geldiğinde başına neden geldiğini fark et gibi daha gelmesin. Hı. Dolayısıyla doğru yerden yaklaşıldığında özgüvenin dışa vurma olan bir şey bazen zayıflığımızın göstergesi olabiliyor. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.